Merhaba arkadaşlar, ben Orhun Kayaalp. Vodafone Arena'da geçtiğimiz cumartesi günü gerçekleşen Chapter 4 etkinliğinde biz hemen arkadaşlarımızla bir araya geldik. Ben öncelikle herkese teşekkür etmek istiyorum. Bizi yalnız bırakmayan, gerek Twitch üzerinden bizi canlı yayında izleyerek televizyon ekranlarının başında, bilgisayarlarının başında, gerekse Vodafone Arena'ya gelip bize katılan arkadaşlara gerçekten çok teşekkürler. Orada olmanız bizim için gerçekten de önemliydi. Ama aslında yani esas söylemek istediğim şey yaşadığım şaşkınlık. Cumartesi günü etkinlik alanında benim bir görevim vardı. FIFA turnuvasının kayıtlarından ben sorumluydum. Kayıt alanındaydım dolayısıyla sabahtan akşama kadar. Beni gören arkadaşlar yanıma geldiler, fotoğraf çekilmek istediler, muhabbet etmek istediler ve bu arkadaşların sayısı çok fazlaydı. Esas şaşırdığım şey de bu oldu benim. Bir ara oğlum yani gerçekten de o kadar çok sayıda insandan öyle büyük ilgi görünce ben biraz böyle bir şey oldum, afalladım, böyle bir şaşırdım. Kendi kendime de düşündüm ya ben bu kadar önemli bir insan değilim arkadaşlar, niye bu kadar ilgi gösteriyorsunuz diye böyle kendi kendime düşünmeden edemedim. Hoşuma da gitti. Sizlerle muhabbet etmek de çok keyifli oldu. Çekildiğimiz fotoğrafların bir kısmını bana yolladınız. Çok teşekkür ederim. Zaten ben muhtemelen eğer kurguda, yani vakit bulup da kurguda ekleyebilirsem o fotoğrafları böyle bir sağdan soldan bir yerden artık müsait olan neresi varsa oradan sizlerle paylaşıyor olacağım. Göreceksiniz birkaç tanesini. Geri kalan yollamayan arkadaşlar da var, farkındayım. Eğer bu videoyu görüyorsanız ve hani henüz bana yollamadıysanız o fotoğrafları lütfen yollayın. Çünkü ben gerçekten de kendim için de onları istiyorum. Yani videoda kullanmak için falan değil, hatıra olsun diye de aslında istiyorum. Chapter 4 etkinliğiyle alakalı olarak genel olarak söyleyeceğim şey güzel bir etkinlik olduğu yönündeydi ama esas beni mutlu eden şey oraya gelen genç arkadaşlarımızla muhabbet etme ve tanışma fırsatı bulabilmek oldu. Şundan ötürü o da. Yani bütün gelen ve sohbet ettiğimiz arkadaşların her biri pırıl pırıl gencecik insanlardı. Yani ağırlığı lise ve üniversite öğrencileriydi yanılmıyorsam. Sinema televizyon okuyan veya okumak isteyen vardı, işte aşçılık okuyan vardı, bilişim sistemlerinde okuyan, yani bilişim bölümlerinde ya da diyeyim, tam isim nedir onun bak şimdi çıkartamadım ama yani özetle söylemek gerekirse sosyal bilimlerde de fenni bilimlerde de çalışmak isteyen veya çalışan arkadaşlar vardı, eğitimlerini alan arkadaşlar vardı ve hepsi de pırıl pırıl zeka küpü yani herkes ve aklı başında okumasını, konuşmasını bilen insanlardı ve onlarla gerçekten de böyle güzel manalı, sadece oyunlardan değil, yani sadece yaptığımız işten değil, her şeyden konuştuk bu arada. Çok keyifliydi o sohbetler benim için. Bu arkadaşların tabii yani bu olumlu yapıları, bu yüksek enerjileri beni de çok olumlu etkiledi ve yani benim de günüm güzel geçti bu açıdan aslına bakarsanız, bir yandan koşturmacı içerisinde olsak da. Tabii bu arkadaşların enerjisinin yüksek olmasının başka bir etkisi daha oldu bende. Ben de gaza geldikçe geldim. Ne sordularsa cevaplamaya çalıştım bildiğim kadarıyla. İşte sormadıkları şeyleri de bir yerden sonra anlatmaya başladım. Sağ olsunlar çok da nazik insanlardı böyle. Hani ben çok alakasız şeyler anlattım ama bana hiç de şey demediler. Abi sen ne anlatıyorsun demediler. Hakikaten çok nazik insanlarmış ama ben başta ben bazı noktalarda böyle bir oğlum ben niye anlatıyorum bunları bu çocuklara falan diye düşünmediğim olmadı değil yani. Düşündüğüm olmadı değil.
Artık kusura bakmayın kafanızı şişirdiysem. Tekrardan bu videoda aslında o gün tanıştığım arkadaşlara bizzat da söyledim. Yani arkalarından konuşmuyorum şu anda. Ama bu videoda da tekrar etmek istiyorum. Çok fazla insanla tanıştım. Bir de benim hafızam zaten kötüdür. Çok kısa sürede çok fazla insanla tanışmamın getirdiği bir şey de hani unutabilirim sizi dedim. Yani yarın öbür gün bir yerde karşılaşırsak ve hatırlamazsam lütfen bana kızmayın dedim. Bunu tekrarlıyorum buradan da. Kendinizi hatırlatırsanız Chapter 4'te şöyle olmuştu, konuşmuştuk falan diye o zaman hatırlarım da ilk görüşte hatırlayamayabilirim. Öyle bir şey olursa lütfen bana kızmayın. Bununla beraber özellikle bahsetmek istediğim, kısaca bahsetmek istediğim bir arkadaşım var. Annesiyle beraber gelen bir arkadaşımdı. FIFA turnuvasına katılmak istemişti ama yani turnuva çoktan başlamıştı. Birazcık geç kalmışlardı. Dolayısıyla her ne kadar herkese, şikayeti olanlara da, problemi olanlara da her şekilde yardımcı olmak istesem de sonuçta benim de elimden gelen şeyler belliydi. Dolayısıyla bu arkadaşa yardımcı olamadım. Aslına bakarsanız bu arkadaş genç de bir arkadaştı. Lise yaşlarında falan herhalde. Yok, lise olmayabilir. Liseye yeni geçmiş bile olabilir. Her neyse. Annesiyle beraber de bu arkadaş turnuvaya katılamayacak olmasını bayağı böyle olgunlukla abi canın sağ olsun olur şeklinde karşıladı. Ama annesi yani ondan daha çok üzüldü. O arkadaşım inşallah bu videoyu izliyordur. Bu videoyu izliyorsan lütfen git annene benim için bir sarıl, ellerinden öp. Annen gerçekten senden daha çok üzüldü ama benim de elimden bir şey gelmediği için bir şey yapamadım. Üzgünüm. Ama zaten hani İstanbul'un ta bir ucundan seninle beraber kalkıp gelmesi bile ne kadar harika bir anne olduğunun bence bir kanıtı. Dolayısıyla benim için ellerinden öp, kendisine saygılarımı ilet, sana da sevgiler. Son olarak söylemek istediğim bir şey daha var. O da yani gerçekten de bütün samimiyetimle söylüyorum bunu, artık ne kadar inanırsınız ne kadar inanmazsınız bilemiyorum ama sizlerle sohbet etmekten çok büyük keyif aldım. Zaten konuştukça konuşasım da geldi o gün. Orada masada bana katılan insanlar bunu zaten şu an gülerek hatırlıyorlardır diye tahmin ediyorum. Çekildiğimiz fotoğrafları hala yollayamayanlar var. Daha az evvel bahsettim ama tekrar bahsedeyim olsun. Siz bana yine bunları yollamaya devam ederseniz sevinirim. Twitter'dan bilhassa yollayabilirseniz çok sevinirim. Aslında fotoğrafta çekilirken Instagram falan da olur dedim ama ya Instagram telefon, yani akıllı telefonlarla benim aram çok kötü. Oradan yolladığınız zaman böyle kayıt edemiyorum, işte cevap atamıyorum, mesajlarınız yavaş oluyor falan. Dolayısıyla siz Twitter'dan yollarsanız çok daha iyi olur. Ama diğerlerine de hayır diyecek değilim ama tercihen mümkünse Twitter'dan yollamaya devam edin. Ben gerçekten de onları arşivleyeceğim, saklayacağım. Sanırım bahsetmek istediğim her şeyden bahsettim. Şimdilik bu kadar. En kısa zamanda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.